Haftalık burç yorumlarımıza başlayalım mı? Hadi bakalım yirmi altı Ağustos haftasında bizleri neler bekliyormuş bir bakalım. Ee, en son sanıyorum on Haziran haftasını çekmiştim değil mi? Ee, ama evet başlıyoruz ve çok güzel başlayacağız. Çok güzel başarılar elde edeceğiz. Buna eminim. Ee, beni beklediğiniz için ve sizi beklettiğim için lütfen kusurumu bağışlayın. Ee, haftalık burç yorumlarımıza, haftalık yorumlarıma başlıyorum. yirmi altı Ağustos haftasında bizleri neler bekliyormuş? Şöyle bir baktığım zaman Ay İkizler Burcu'nda Admetos'ta kavuşarak haftaya başlıyoruz. Bu da emin adımlarla sağlam yürüyerek ilerlediğimiz bir süreci göstermektedir. E, fakat ilişkilerde veya ilet-, daha doğrusu iletişim konularında biraz engel konulan durumları göstermektedir. Sabit fikirleri göstermektedir. Dolayısıyla haftaya nasıl başlıyorsak bu konuda birazcık dikkat etmemiz gerekiyor. Her zaman şunu söylüyorum. Pazartesi günleri için yaptığım yorumları lütfen haftanın geneli gibi baz alın. Çünkü hani bir tabir vardır, balık baştan kokar diye ve gerçekten bu şekilde olabiliyor. Özellikle pazartesiyi ilgilendiren yorumlarımda haftanın fragmanı gibi olduğunu, haftanın özeti gibi olduğunu bilmenizi istiyorum. Ay Admetos İkizler Burcu'na kavuşurken demek ki biz bu hafta biraz engel, engellenmeler, engelli konularla ilgili durumları yaşayabilme ihtimalimiz var. Buna dikkat edeceğiz. Fakat e, karının içinde her zaman bir ak vardır ve biz akı görmemiz gerekiyor. Karayı aslında herkes görür. Önemli olan biz bu konuda buradan topu nasıl çeviririz ona bakmamız gerekir. Şimdi baktığımız zaman biraz böyle sıkışmış, sıkışık düşünceler anlamına da gelmektedir. Çünkü İkizler teması zihni göstermektedir. Birazcık da yaramazlığı göstermektedir. İkizler enerjisi olmak çok kıymetlidir. Dolayısıyla biz bu hafta ikizler enerjisini şöyle bir e, üzerimizde hissettiğimiz durumlar yaşayacağız. Fakat gölge tarafı bir konuda fazla sabit kalmamak anlamına gelmektedir. Dolayısıyla demek ki biz bu hafta bazı konularda, bazı fikirlerde çok fazla o alanda kalmamamız gerektiği ve şöyle bir hareketli olmamız gereken bir süreci göstermektedir. Özellikle pazartesi, salı ve çarşambanın enerjisini bu modda olmamız gerekiyor. Ve yine bu üç gün trafiğe, yolculuklardaki trafik tıkanıklıklarına dikkat etmemiz gereken bir süreci göstermektedir. Şimdi biraz Marsiyen bir enerjiye gireceğiz. Özellikle çarşamba günü ve hatta salı günü bunun enerjisini yaşayacağımız bir durum olacak. Bu da şu anlama gelmektedir. Marsiyen bir enerjide böyle bir, bir gerginim, bir bana dokunmasanız mı falan dediğimiz durumlar söz konusu olacak. E, baktığımız zaman burada e, Mars'ın enerjisinde bir hareketlilik, hareketlenme, bir gerginlik, bir taşkınlık e, anlamına gelebileceği gibi bunu birazcık olumsuz baktığım zaman böyle olacaktır. Ama olumlu yönden baktığımız zaman bize biraz daha böyle hareketlenmemiz gereken, işte varsa antrenmanlarınız, sporlarınız, işte yürüyüşleriniz, fiziksel e, egzersizleriniz bunun, bunun için inanılmaz güçlü ve güzel e, bir zaman dilimi. Size tavsiyem şu: Özellikle salı ve çarşamba günleri bir sporla ilgilenmenizi, özellikle fiziksel egzersizleriniz böyle çalıştırabileceğiniz konularla ilgilenmekte fayda var. Onun dışında buradaki Mars'ı başıboş bırakırsak bize birazcık böyle gerginlik verebilir. İletişimlerde agras, ag, agrasyon, agresyonu verebilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz salın, salının enerjisinde bir bolluk, bollaşma, bereketli olmakla ilgili bir düşünce, gündem olacak. Daha çok sanki pazartesi, salı, çarşamba ve özellikle salı, çarşamba evraksal işlemler, noterli işlemler, işte alım satım gibi konular söz konusu olabilir. Bilginiz olsun. Böyle kargo nakliye gibi durumlarda söz konusu olacak. Sonra Perşembe, Cuma'ya baktığımız zaman şöyle bir gideyim, bir gideyim, bir gideyim neler varmış. Ee, aslında çarşamba e, biraz daha böyle hmm, hani daha çok salının enerjisinde bir gerginlik, salının enerjisinde bir böyle bir tartışma potansiyeli yüksek gibi bir durum olabilir. Hani böyle sanki zihninin düşüncelerine, e, fiziksel hareketlerine yetişemez ya, böyle bir durum söz konusu olabilir. Bir de çarşamba biraz daha böyle evde kalmak, ev ortamı, kendimizi güvende hissetmek istediğimiz durumlar söz konusu olabilir. Ev, eşya ve böyle iş yerleriyle alakalı, iş yerimizin işte konfor, iş yerindeki konfor alanı, evimizdeki konfor alanı ile alakalı durumlar bize yaşatacak. Bir de vefat sözcüğünü çarşamba günü biraz konuşabiliriz. İşte geçmişteki vefat eden kişiler olabilir. Geçmişi yad etmekle ilgili bir gündem olabilir. Bir de şöyle bir durum var. Kronos'la da kavuşuyor. Hades, Kronos, Ay temasında. Bu şu anlama gelmektedir. Belki böyle bir şeyi restore ederek resmileştirmek. Bir şey tam bitti derken onu güzelleştirerek işte daha böyle bakımlı hale getirmek, daha eli yüzü düzgün hale getirmekle ilgili bir durum olacak. Biraz böyle iş topluluklarıyla alakalı gündemler çarşamba ve perşembenin enerjisinde görünüyor. Bu da bizim birileri aslında topluluk denilen şey evet bir iş topluluğu gibi görünse de çalışan var, çalışmayan var. Yani emeklisi var, çalışmak istemeyeni var. Burada şöyle bir durum var güzel arkadaşlarım. Sanki bir şey yapacaksın ama ne kadar kendi halinde kalmaya çalışsan da hep böyle birileri tarafından bir tarafa çekildiğin bir durum yaşayabilirsin. Bu da birazcık sancılı olabilir. Ee, ama şunu söylemek istiyorum. Özellikle çarşamba, perşembede Satürn'den gelen güzel destekle çok kontrollü olacaksın. Çok ne istediğini bilen, ne yapmak istediğini bilen, çok emin adımlarla ilerlediğin ve bir şey sanki böyle e, böyle sınır koyacaksın. Aslında bu sınır şey gibi düşünebilirsiniz. İşte Satürn bizim vücudumuzda deriyi, deriyi, işte bedenin dış kısmını gösteriyor olduğu için buradaki anahtar sözcüğünü günlük rutin hayatımıza şuna çevirmemiz gerekiyor. Demek ki sen çarşamba, perşembe günü bir şeye biçim vereceksin. Ve bu biçim açısı güzel olduğu için sen bunu gayet güzel başaracağın anlamına gelmektedir.
Bir şeyi güzelleştirmek, güçlendirmekle ilgili bir tema verecek. Bu da senin için harika olacak. Hatta mesela Poseidon var. Çok severim Poseidon ve Pallas enerjisini. Çarşamba, Perşembe. Bu arada ben <laughs> bir şey söylemek istiyorum. Ben dalış yapıyorum. Dalış, bunu bilen arkadaşlarım var aranızda. Hocalarım hep şey der mesela, bulunduğum şehirde bir Poseidon var bir ilçede. Bana diyorlar ki gökyüzünde Poseidon'u bulamadın, işte deniz altına mı geldin falan diye bir esprisini yapıyorlar bana astrolog olduğum için. O hesap Poseidon güzeldir. Poseidon bir bilinç sıçramasını, bir farkındalığı anlamına gelmektedir. Şimdi çarşamba ve perşembe şöyle olacağız. Bir şeye aydınlanma yaşayacaksın. Hem böyle bir biçim vermek, güzelleştirmek, güçlendirmek. Bir taraftan da orada bir aydınlanma yaşadığın bir durum olacak. Neyle ilgili olabilir? Para kaynaklarıyla ilgili olabilir. Ee, özel ilişkinle ilgili bir konu olabilir. Biraz daha böyle e, cinsellik konularla alakalı hoş gündemler söz konusu olabilir. Biraz da böyle evin, yuvan, ailen, ortamına alakalı biraz daha böyle kendini iyi hissettiğin, konforda hissettiğin bir şeyler yaşayabilirsin. Haberin olsun. Hemen geçiyorum. Ee, Perşembeye baktık. Cuma, e, Cuma, cumartesi, Cuma günü şöyle Neptün'den güzel bir açımız var. Neptün'ün güzel açısı böyle hayal ettiğim bir şeyin gerçekleşme potansiyelinin güzelliğini yaşatır bize. Lütfen Cuma günü işte dua etmek veya yoga yapmak veya meditasyonla ilgilenmek, su, suyla ilgili deniz olabilir, yüzme olabilir veya su ritüelleri olabilir. Bunlar sana çok iyi gelecek. Bunu lütfen uygulamanı tavsiye ediyorum. Ee, bunun, bunun dışında artık Venüs de farklı bir burca, Terazi burcuna yerleşiyor. Bu da ikili ilişkilerimiz, birlikteliklerimiz, ortaklık konularımızla alakalı pozitif yönde bir destek atacaktır. Haberiniz olsun. Cumartesi ve pazara baktığım zaman artık Ay Aslan Burcu'nda Merkür'le kavuşuyor. Cumartesi günü artık Merkür Retro'dan çıkıyor. Kim kiminle ne yaşamak istiyorsa özgürüz artık. Yani benden size e, destek arkadaşlar. Yürüyün, ilerleyin. E, Eylül'e bekar girmeyin lütfen. E, hatta var olan ilişkileriniz de güzelleşecektir. Buna eminim. Aslan tema, benim de yükselenim aslan olduğu için e, bu konuda hepimize güzel destekler atacaktır. Aslan teması böyle e, e, hobileri göstermektedir, yetenekleri göstermektedir, becerileri göstermektedir, ek kazançları göstermektedir, özel ilişkileri göstermektedir ve demek ki bu alanda iyi olunacağı bir dönem anlamına gelmektedir. Merkür artık Aslan Burcu'nda ve e, işte retrodan çıktı. Ay artık Aslan Burcu'na yerleşiyor. Venüs zaten ilişkiler burcu olan Terazi burcuna yerleşiyor. Bunlar hepimiz için gerek özel ilişkilerimizde, gerek sosyal ilişkilerimizde, gerek yatırım konularımızda ve yeteneklerimizde çok güzel bir şeyleri açığa çıkaracağımız ve daha görünür olduğumuz, daha hoş olduğumuz, daha yakışıklı, daha güzel olduğumuz ve ilişkilerimizi daha güzel yaşadığımız bir süreci göstermektedir. Hatta aslan teması çocukları da göstermektedir. Çocuk çocuk ilişkilerini göstermektedir. Bunlarla da alakalı pozitif yönde güzel gündemler yaşatacaktır bize. Kendinize çok iyi bakın. Ben yine geleceğim, tamam mı? Kocaman bir beğeni hak ettik, ne dersiniz? Bir de size güzel bir haberim var. Astroloji sınıfım açılıyor üç Eylül'de. Meraklarına duyurulur. Sen de artık benim gibi yorumlarında nokta atışı yapmak istiyorsan açacağım bu astroloji sınıfımda yerini alabilirsin. Önümüzdeki on iki ay boyunca bu sınıfı bir daha açamayacağım. on altı dersten oluşuyor. Her hafta dersin müfredatı ve videosu kaydı sizlere gönderecek. İstediğiniz kadar tekrar edebiliyor olacaksınız ve eğitimim sonunda sertifika verilecek ve bir sonraki açacağım eğitime de ücretsiz misafir öğrencim olarak katılabilirsiniz. Ben tüm öğrencilerime bitirdikleri dersi sonraki açtığım sınıfa ücretsiz olarak davet ediyorum. Link atıyorum onlara. İkinci kez aynı eğitimi tekrar tekrar alabilmeleri ve çift dikiş olması için, sağlamlaşması için. Katılmak isterseniz de sıfır beş yüz otuz dört yetmiş dokuz yetmiş dokuz bir iki üç nolu WhatsApp hattıma mesaj yoluyla kaydını hemen oluşturabilirsin. Bay bay.